Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuna daha hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz?
<laughs>
Bugün yepyeni bir karakter gelmiş.
Berry, Berry, Berry'yi alıyoruz, Berry'yi.
Beri, Beri, gel beri, gel beri diyeceğim ve bana doğru gelecek. Nasıl espri?
<laughs>
Neyse, siz gülüyormuş gibi yapın arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Öncelikle Battle Pass aldı bana Moni ve bedava Battle Pass, beleş Battle Pass çok iyiymiş.
Evet, evet.
Hep ben alıyordum, bu sefer de sen al yani bir zahmet. Neyse şimdi hemen Battle Pass'ime. Şimdi bir dakika, benim görevlerim vardı ya. Ben Battle Pass...
Görevi boş ver, al şu karakteri al artık be.
Ha, önce bir etkinleştireyim bir dakika. Oo.
Bu arada karakteri aldığında sadece onu da vermiyor. Altın da veriyor, beş bin altın ve kostümünü de veriyor.
Aa. Aa, ne diyorsun be?
Ve sticker da veriyor, evet.
Aa, görevlerimin hepsini bitirmemişim. Bir dakika, Battle Pass'im, Brawl Pass'im pardon. Brawl Pass'im kırk altıncı şeyde kaldı şeyde. Neyse hepsini alıyorum şimdi. Önce bunları bir alalım bakalım ne çıkacak. Ben bunları tek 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 hemen anlıyorum. Oo, oo tamam. Of, şu mücevherlere bak. Bu arada arkadaşlar bu Brawl Pass'i ben Smurf hesabıma aldım. Yani bu bizim yeni hesabımız. Bunu kullanacağız. Çünkü diğerinde Moni'nin dediği gibi hiç altınımız kalmadı yani.
Bayağı fakirleştik.
Yok, ne yapalım? <laughs> Yapacak bir şey, hiçbir şey yapamıyoruz. Kasamıyoruz yani. Moni sen bu arada Dynamike'ı Dynamike fulllemişsin. Tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Nereden nereden esti Dynamike fulllemek?
Seviyorum bu karakteri oynamayı.
Bu arada linç yemişsin. Hayırlı olsun sana.
Niye?
sekiz biti açmadın diye. sekiz bit iyi değil mi arkadaşlar yani, anladın mı? <laughs> İyi bak, sekiz bitimi sekiz biti seçmiştim arkadaşlar.
Ne bileyim, olsun.
sekiz bitim açıldı. Şimdi bir tane de destansı savaşçı açılıyor. Bakalım hangisini seçeceğiz. B mi Bo mu? Ben B. B ya. B'ciyim ben abi. Tam B oynadım o kadar. Şimdi ona ihanet edemem yani. Tamam, şunları da alalım. Elma. Oo, iyi de elmas gelecek ha şimdi. Bak ben bunu unutmuşum. Ben bunu unutmuşum. Hepsini aldım değil mi? Ha, tam yıldızları en son açacağız. Moni Bey'in isteği üzerine. Tamam, rozetleri alıyorum. Bu da rozet. Buradan bin. Oo, bin güç puanı. Çok iyi ya.
Yeni Battle Pass'e de az kalmış ha.
Çok iyi. Kaç gün kaldı yeni Battle Pass'e?
altı gün.
Aa, bu arada on ikisinde, on ikisinde galiba kutular gelecekmiş. otuzunda geri gidecekmiş. otuzunda mı otuz birinde mi ne? Galiba bizde sadece on dokuz yirmi gün falan kalacak arkadaşlar. Niye öyle bir şey yapmışlar hiçbir fikrim yok. Ben daha önce kutulu versiyonunu hiç oynamadım. Yeni oynamaya başladım biliyorsunuz. Botum. Botum sizin de elinizle.
Botum. Bot.
Bot olmama özel. Bot olmama özel. Bak şu yıldızlara <laughs> yıldızları açma.
Yorum herkes bot yazsın.
Hayır. Aa, hayır. Bot yazmayın arkadaşlar. Bir dakika.
Herkes bot yazsın.
Bir dakika. Şimdi ben bu yıldızları açacağım ya. Şimdi Battle Pass'teki, Brawl Pass'teki pardon. Brawl Pass'teki yıldızları.
Bot yazın.
Buna bak, bot yazmayın. Buna totem yapalım arkadaşlar. Herkes like atsın. Yorumlara da efsanevi yazalım. Tamam bak. İlla ki çıkacak ya. Bana hiç güzel bir şey çıkmadı. Sen bile, sen bile o açtığın şeylerden evet Mac çıkarttın.
Bile. Bile.
Evet. Ve ben hiçbir şey çıkartmadım. Hepsine para verip alıyorum bir enayi gibi.
Eziksin.
Evet, bir enayi. Biri de yazmış hatta yorumlarda okudum. Abla herkes karakterleri işte kendi kasıyor. Sen Şey yapıyorsun. Aa, istediğini aç geldi. İstediğini aç geldi. Bir dakika. Mandy, Bo, Frank. Bir dakika. Çok güzel bir şey seçeceğim bu arada. İçimden geleni seçeceğim ya. Piper diğer çarda çok önemli. Diğer çarımda oynamadığım bir şeyi.
Ben de Berry alacağım. Ben de videosunu çekeceğim.
Allah Allah. Allah Allah. Nereden ise?
Evet, senden çaldım şu anda.
Ben hiç oynamadığım bir şey açmak istiyorum. Mandy mi açsam yoksa Lola mı? Hangisini?
<laughs> Lola aç.
Bu yüksek hasar diyor. Bu da keskin nişancı diyor. Ben yüksek hasar Lola. Ben bunu açmak istiyorum ya. Çok Lola.
Battle Pass'in senin bitti mi full?
Lola. Hayır, bitmedi. Çok az kaldı. Tamam, bunları da alıyorum.
Hmm.
Bunları da alıyorum. O B'miz açıldı bile ya. Keskin nişancı zaten B'den gelmişti. Lola. Lola'yı merak ettim. Niye bilmiyorum. Lola oynayasım geldi. Bull mu Rosa mı? Tabii ki bence Bull. Arkadaşlar be-, bence daha iyi. Ben buradan Bull'a da selam olsun diyorum <laughs> arkadaşlar. Şimdi bak, like'larınızı bekliyorum bu arada. Totem yapıyoruz. Çünkü o yıldızlardan ne çıkacak bakalım yani. Çok çok merak ediyorum ama bir kere de güzel bir şey çıksın ya. Bir kere de şöyle hepimiz şok olalım. Oha nasıl çıktı bu falan filan diyelim abi. Hiç demiyoruz ya. Mesela Emoş gitti Meg çıkarttı. Bak bu ohalık bir şey mesela.
Harbi ben onu nasıl çıkarttım o da <laughs> dünyanın en garip şeyi.
Bu bu ohalık bir şey yani mesela. Ben de hiç ohalık bir şey olmadı. Aha süper Ender.
Yuu.
Dynamike seçiyorum. Çünkü Dynamike arkadaşlar seviyorum. Güzel. Ben de seviyorum Dynamike'ı. Özellikle o ultisi var ya, kafaya sandık atıyor.
Dynamite.
O ne öyle? Ne o?
O, o, o şey kostümden gelen şey ultisi. Kostümünün şeyi.
Aa, aa. Normalde ha şey normalde bomba atıyor.
Bilmiyorum, salladım, umarım öyle. <laughs>
Ama çünkü evet ultisi normalde sen oynadığın zaman bomba atıyor yani. Çünkü ba- benim kafama sandık gelince ben bir şaşırdım yani nasıl oluyor diye. Belki de gerçekten skinden olabilir. Cahilliğimize verin. Botum ya ondan yani. Az kaldı Moniş, az kaldı. Hepsini açıyorum. Hepsini hepsini. Acaba kaç elmasım kaç goldum oldu?
Tamam tamam. Bu arada Clancy, Clancy diye bir tane hero gelecekmiş.
O kadar.
O da yolda herhalde. Ben onu çok merak ediyorum.
Ne olacak acaba? Ne diyorsun? Nasıl bir şey olur?
Yengeç bir şey oynuyorlar zaten, çıkmış yani.
Yengeç mi?
Evet, beta'da var.
Aha. Yengeçse garip olabilir bu arada ya. Yengeç güzel olabilir.
Bayağı iyi de vuruyor bu arada.
Frank'i seçeceğim. Niye bilmiyorum ama Frank'i seviyorum ben. Belki kimse sevmiyordur Frank'i ama ben Frank'i seviyorum yani. Bir de şeye benziyor. Neydi o? Frankenstein. Ona benziyor. Zaten oradan geliyor büyük bir ihtimal adı.
Heh, evet.
Neyse.
Vay canına!
Şimdi yıldızlara totemleriniz geldi, aboneleriniz geldi, iyi like'larınız geldi, yorumlarınız geldiyse başlıyorum arkadaşlar. Allah. Hadi.
Başlıyoruz.
Süper Ender'le geldi. Süper Ender'le geldi. Ay bu ne ya abi. elli güç puanım ver.
<laughs>
Destansı. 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 Hadi abi.
Destansiye ne sevindin ya?
Hadi. Abi. X P çarpı iki artı beş yüz D P katlayıcılar ya. Abi bu nasıl destansı olabilir ya?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu destansı ne olabilir ya? Çünkü ben hiç destansı görmedim. Eziyim. Anladın mı?
Ya tamam hadi al şu Berry'i artık. Güzel bir çar görmek istiyorum. Farklı bir şey.
Ya abi ya ben de ben de güzel böyle bana bir tane ya bir tane efsanevi hiç canım olmadı efsanevi ya arkadaşlar, hiç hiç yok ya, bir tane bile yok.
Bana ne?
Şu şansıma burnumla basacağım, bekleyin, burnumla basıyorum, hop, aha burnumla, <laughs> hatta burnumla da basıyorum, devam ediyorum, hop.
Yine kaka geldi ya. Bak neyle bassam bilemedim ki. Bu sefer de bu sefer de ne yapsam? Dil, çenemle basıyorum arkadaşlar.
Ya şu yoruma Clancy nerede ya? Onu yazın hadi ya. Yoruma yazın, ben bilmiyorum ya. Onu arıyorum iki saattir <laughs> mağazada.
Abi of. Çenemle açmaya devam ediyorum. Açıyorum, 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 açıyorum. Hadi. Abi hiç güzel bir şey çıkmıyor ya. Kulağımla mı açsak ya? <laughs> E tamam hadi bu sefer de sol elimle basacağım.
Abartma.
Bakalım. Belki sol elim uğurlu gelmiştir. Yok o da iyi gelmiş. Aha destansı belki güzel bir şey. Hadi bul spreyi geldi. Evet tamam bu da idare eder. Yani yine sol elde daha iyi sanki. Daha iyi gibi geliyor.
Of of.
Ya ne kadar şanssızım. Şuna bak arkadaşlar. Siz hayatınızda şu kadar şanssız bir insan gördünüz mü? Ben görmedim çünkü.
Ben gördüm seni.
Kim? Ya tamam abi benden bahsediyorum işte.
Sen. <laughs> Sen.
Ben hariç. Ben hariç, ben hariç bu kadar şanssız.
Sen.
yirmi beş güç puanı çıkan ezik birini gördün mü? Sürekli yirmi beş güç puanı çıkartan ezik birini.
Görmedim. Mm-mm.
Sağ olun arkadaşlar. Belki dünyanın en şanslı insanı. Neyse bakalım birkaç tane daha yıldız var. Belki bak sizin like'larınıza bak inanıyorum ya. Olacak ya. Hadi abi hadi lütfen ya. Abi yeşil geliyor sürekli bak.
Hadi hadi.
Fırlatacağım şimdi şu telefonu bak. Atacağım şimdi duvara. Az kaldı he. <laughs> Abi hadi be. Hadi lan. Hadi abi. Abi yok ya. Yok abi bak. üç beş tane destansı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aha. Aha. Aha bir şey. Ne geldi? Yeni kostüm. İnşaatçı Jackie. Tamam iyi, iyi. En azından kostüm geldi lan. Ya o da bir destansı. Allah kahretsin abi hiçbir şey gelmiyor ya.
Destansı. <laughs>
Atacağım, kıracağım. Biraz daha gelmezse kıracağım.
Neyi kırıyorsun ya?
Telefonumu kıracağım. Son, sonuncusu abi.
Saçmalama.
Yok abicim süper ender. Ya lanet olsun ya. Lanet olsun ya. Lanet olsun adamım. Ve kırk altı <laughs> seviyedeyim. Bak bir tane yıldız, iki. Ah sonunda efsanevi. Ah, efsanevi şeyim varmış ya. Bak ona yetişemedim ama görevleri yapacağım. Tamam şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musun? Dükkana giriyorum ve ve Moni'ye öncelikle teşekkür ederim bana bunu aldığı için. Şimdi Şimdi benim, aa bir dakika ona nereden bakıyoruz?
Rica ederim. Kaç paran oldu?
Benim Brawl Pass'im yeni olduğu için gözükmüyor.
Seni attım gruptan. Bak bakayım.
on sekiz bin altınım var. üç bin altı yüz seksen tane de şeyim var.
Oo.
Neydi bu işte kostüm?
Bitti değil mi şu anda? Full bitti.
Hayır şey dört tane daha var. Bir şeyleri açmam lazım.
İyi tamam, gel davet ettim. Berry'i alıyor musun?
Tamam. Bir dakika beri alacağım. Evet evet evet. Bir tane beri alayım arkadaşlar.
Tamam al bakalım.
Şimdi bu beri altı yüz T L. Ama güzel bir karakter.
Bakın.
Güzel bir karakter gibi duruyor.
Evet.
Şimdi hakkını yemeyeyim.
Ama bu videoya deli gibi like gelmesi lazım. Abone gelmesi lazım ki biz bu altı yüz T L zararı çıkaralım.
Evet abi lütfen ya, size güveniyorum arkadaşlar, size, size inanıyorum.
Evet.
Bak ben kendi izleyicime inanıyorum. Ben kendi izleyicimi seviyorum. Onlar da beni sevdiğine inanıyorum. Samimi olduğumuza inanıyorum. Ve, ve sizin sevginizle bu hero'yu oynayacağım bugün. Evet tam basıyorum, hazırım. altı yüz T L. Ne olacak ki? Sizin için feda olsun arkadaşlar. Feda olsun ya.
Aynen öyle.
Feda bak iki, iki bin beş yüz altın falan, bir de sonunda kostüm. Kötü çocuk Berry.
Evet.
Gel Berry, ben alıyorum abi. Basıyorum abi, basıyorum.
<laughs>
Tamam hop basalım abi. Bastım. Vallahi bastım.
Evet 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 geldi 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 geldi.
Geldi geldi geldi.
Destekmiş bir de. Of, aldıklarımıza bakalım.
Kivoç, ben biraz onun videosunu izledim.
Of, ciddi misin?
Çok iyi bu arada karakter. Dönüyor falan böyle, evet.
Tamam tamam. Şimdi ikinci günümüzde toplayacağız ve sonunda bir haftanın sonunda da bu kostümü alacağız.
İkinci gün.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Aldım ben bunu.
Onu bir altı level yap. altı level yap.
Bekle ben bu... Evet evet ben bunu bir basayım şimdi. Evet Berry gel. Oo, unicornumuz, hemen basalım. bir, iki, üç, dört, beş. Daha ne yapacağım ya, altı hatta yedi yapayım.
Tamam.
Aha.
Tamam yeter.
Bir de aksesuar takayım, bekle. Dostlar sağ olsun. Berry kuyruğunu sağlayarak düşmanları geri püskürtür ve yakındaki dostlarını sekiz yüz puan iyileştirir diyor. Bir tane de katkı maddeleri var.
Oo.
Berry'nin bir sonraki saldırısında alan etkisi yüzde yüz daha uzun sürer.
Bir oyna istiyorsan
yüzde yüz.
o zaman onu seç.
Ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Ben bunu seçtim. Niye bilmiyorum ama bunu seçtim ve taktım. İlk tane ilk, ilkimizi taktık. Kostümler galiba kostüm şu an yok bakabileceğimiz. Sadece o var. O da bir haftanın sonunda alınıyor. Tamam olsun. Olsun, güzel. Bir şey verdim peki. Buraya takabileceğimiz herhangi bir şey verdi mi? Vermemiş galiba. Bu ne? Aa Lola. Aa Berry Berry. Takalım bunu. Tamam güzel. İsmimizi de şuradan şöyle şu pembeyi seçelim bakalım. Tamam şunu da seçelim. Bu da yeni geldi. Bakalım bir de Lola'yı taktık. Tamam güzel. Ben hazırım. Hadi başlayalım. Dur.
Tamam mı?
Seçeyim bir seçeyim. Seçmeyi unuttum. Ay ay az daha Lola.
Seç seç karakteri seç.
Lola'yı da deneyeceğim bu arada. Lola'yı da deneyeceğim. Tamam.
Hayır, Berry oynayacağız sadece.
Hazırım. Sadece Berry mi?
Devam, hazır.
Tamam hazır veriyorum.
Evet, herkes ona bekledi zaten.
Abi herkes herkes Berry'yi bekliyor şu an. Deniyoruz. Hadi bakalım. Hadi Allah'ım umarım çok güzel bir çardır ya.
Bakalım nasıl ya.
Burada da fotoğrafı var zaten gördün.
Ben de merak ettim.
Aa bu elmas kapıcı bu arada değişmiş. Tren de çarpıyor arkadaşlar. Dikkat edin.
Of çok kötü ya o tren var ya.
Aman tren, evet hemen bir dakika. Şimdi bu şöyle. Oo bir dakika.
Kübo saldır.
Bir dakika. Bir dakika. Bu ne böyle? Çok güzel lan bu. Şöyle atıyor bak bak gördün mü attığım şeyleri?
Saldır.
Tam şuraya. O bu öldü. Dur bakayım benim biraz.
Saldır.
Aa burada şey varmış. Benim biraz yakına gelmem lazım. Tamam. Devam. Devam. Şuna bir basayım. Allah tren çarptı. Tren çarptı.
Of ikili.
Tren çarptı.
İkili combo.
Tamam bir dakika. Aa burada. Öldüm. Üstüme gelmiş ya.
Küboş ne yapıyorsun?
Abi ne bileyim oradan sinsi sinsi gelmiş. Tamam devam et. Ulti.
Aa ben de öldüm.
Ulti.
Biri beni kurtarsın.
Ultiliyorum. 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 Adamlar yok mu?
Dönüyor bak, o yakınlarına gidip dönüyor.
Oo, o neymiş? Oha.
<laughs> Aha.
Oha. Aha. Bizim El Primo, El Primo düştü vallahi, patladı.
Aa öldüler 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 öldüler, merak etme merak etme.
Tamam güzel. Güzel hadi. Hadi abi. Abicim canım azaldı. Dur dur.
Gel gel burada burada burada.
Tamam bir dakika. Ben de bu arada altı tane elmas.
Patladı.
Lan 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 lan. Tren geliyor. <gasps> Az daha treni çarpıyordum arkadaşlar.
Tren gelir hoş gelir delilo lelilo destane.
<laughs> Ley ley ley. Hadi. Abi ne yaptınız? Ne yaptınız? Nasıl öldün orada? Ya bizim adam, bizim adama diyorum El Primo ya.
Ben ölmedim.
Tam bir dakika. Ultileyeceğim.
Elmaslar onda he yalnız.
Hayır değil abi. Karşıda elmaslar. El Primo ile gidiyorum.
Tamam işte karşıda. Hadi.
Tam nerede bu? Nerede oğlum bunlar?
Hadi Berry hadi. Sağda sağda.
Geliyorum geliyorum.
Solda.
Abi tren geliyor. Ben ne Ne yapayım ya?
Allah.
Allah, dalıyorum dalıyorum.
Ne yapıyorsun?
Dalıyorum abi, dalsanıza adamlara. Hadi Monik, Monik.
<laughs> Hadi.
Hadi Monik, hadi yapabilirsin.
Hadi Monik.
Hadi Monik, geliyorum, dayan. Monik dayan, Monik dayan, Monik dayan. Alabilirsin, alabilirsin.
Aa!
Dur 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 dur. Dur geliyorum. Tamam. Bunları vermeyelim abi.
Aha öldüm ya.
Aha dur dur dur. Şunları.
dokuz var. dokuz adamda. dokuz var.
Adamda dokuz vardı. Ben ne yapayım ki?
Beri boş çarmış.
Beri var ya öyle bir balon çarmış ki. Bir dakika. Bir dakika. Abi nasıl öldüm ya? Nasıl öldüm ya?
Belki de elmas kapmaca değil değildir.
Elmas kapmacada ben iyi olduğunu düşünmüyorum. Bizim bu El Primo niye burada duruyor? Ezik. Ezik şey seni. Ya şu oyunda var ya.
Of. Tamam onları da öldürdüm.
Şu oyunda bir sohbet olsa var ya öyle bir... Ya Allah'ım ya Rabbim yani.
<laughs> Özürlü ya. Mal.
Allah!
Gitsen ileriye.
Allah!
Mal oğlum mal.
Allah! Allah! Lan dönüyordum ne güzel ya. Oğlum canları az. Canları az hadi. Monik. Monik yapabilirsin.
Yaptım yaptım yaptım.
Helal. Helal helal helal. Geliyorum geliyorum. Abi yine aldılar ya. Nasıl oluyor oğlum ya? Nasıl oluyor ya?
Sıkıntı yok. Monik her zaman başarır.
Monik tren geliyor, gelemiyorum. Tren geliyor. Tamam.
Başarır.
Monik!
Monik başarır.
Monik dur, Monik dur. Ne yaptın? Tren çarptı.
Git al git al git al Küboş git al onları. Geri kaç geri kaç geri kaç onları.
Allah!
Geri kaç gel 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 gel. Çabuk çabuk gel çabuk çabuk.
Allah! Allah! Allah!
Aa onlar da aldı onlar da aldı.
Allah! Hangimiz? Biz, bizde bizde. Ya bizdeydi, beni korusana oğlum, beni korusana.
Ya Küboş ne yapıyorsun be ne yapıyorsun be.
Bizdeydi, bizdeydi. Ya uf, Allah'ım ya Rabbim ya.
Geçemiyorum şuraya.
Bekle.
Özürlü <laughs> al şunu.
Tamam gel. Gel gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Koruyacağım seni. Koruyacağım.
Bizim adamı korumamız lazım.
Bizim adamda mı?
Ya oğlum yukarıya niye gidiyor?
Oğlum bunda da var, bunda da var, bunda da. Vur vur tamam tamam, al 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 al.
Küboş.
Kaç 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 kaç.
Küboş onlar da aldı.
Allah ya. Tamam koşuyorum abi, koşuyorum. Bizim adam var ya tam bir enayi bu arada. Enayi, enayi Moni, Moni vur vur vur. Allah tren çarptı.
Helal. Aldık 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 gel gel.
Al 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 al. Tren çarptı, tren çarptı.
Hadi.
<gasps> Abi bu tren ne alaka?
Aldım hepsini geri kaçtım.
Kaç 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 kaç, bana doğru gel, bana doğru gel, bana doğru gel. Kaç.
Oo boom.
Tam üç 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 üç. Of helal be.
Boom.
Oğlum ne maçtı lan? Ne maçtı oğlum bu?
<laughs>
Çok heyecanlıydı bu arada. Ama var ya beni ben şu şu halimle altmış yedi K vurmuşum.
yüz yedi bin vurmuşum Küboş. Bizim El Primo'ya bak, mala bak.
Gerçekten şu halimle. Güzel karakter aslında. Ama ama bir şeyleri evet ama bir şeyleri şey yapmam lazım.
Güzel güzel El Primo çöktü bizim.
Galiba buna can lazım ya. Can lazım. Çünkü adamların içine giriyor. Öyle uzakçı değil ya.
Yok yok sıkıntı yok ya, karakter iyidir.
Ender açıyorum. Hop ne geldi? Yine boş bir şey geldi. Allah'ım delireceğim ya.
O zaman bir de savaş topunda çok iyi gidebilir o karakter.
Aha. Bir dakika. Bir dakika. Battle Pass'im bitti lan. Brawl Pass'im bitti.
Evet.
Destansı açıyorum. Tamam Brock kostümünü de alıyorum. Hop. Bence var ya ne girelim biliyor musun?
Savaş topu ultiyle iyi gidersin.
Savaş topu mu? Abi.
Evet ultiyle kayıyor ya.
Aa evet olabilir, mantıklı. Bitiyor mu Brawl Pass? Ne bu? Bitmiyormuş ha. Aa bitiyor lan galiba.
Sürekli yıldız topluyorsun görevlerin X P C ile.
Bitiyorum galiba. Oo, bu bir bot da geldi. Arkadaşlar helal olsun. Şunları da alalım. Aa bitirdim lan. Oğlum tekte Battle Pass'i, Brawl Pass'i efsanevi geliyor. Hadi ne hiper şarj? Abi Jackie'ye geldi hiper şarj. İnanamıyorum. <laughs> Ne kadar şanssızım.
<laughs>
Hayatımda bir kere bile Jacky oynamadım ya. Ama oynamadım ya. Anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum ya. Bir daha açıyorum. Ender. Süper Ender. Evet tamam. Bir daha açıyorum. Bir daha açıyorum. Abi Allah'ınız varsa adam gibi bir şey olayım. Bak sinirden patlayacağım şimdi şu odaya doğru. Odaya doğru patlayacağım şimdi. Ender, Ender, Ender. Yeter. Gördüğünüz gibi bak Brawl Pass. Brawl Pass tek de nasıl açılır arkadaşlar? Gördünüz mü? Böyle açılır. Tamam bir daha oynuyorum abi. Bir daha oynuyorum. Yapacak. Ne yapsam ya Moni? Yükseltsem mi bunu? Daha da.
Hazır ver hazır.
Daha da yükseltsem mi? Abi ben Abi ben savaş topunu hiç beceremiyorum ki.
Ya hayır hayır kalsın öyle kalsın yok.
Biz bittik. Biz rezil olduk. Şu an şu videoda benim rezilliğimi izleyin şimdi. Çabuk izleyin rezilliğimi. Bak bu son, son oyunda öyle bir rezil olacağım ki şimdi.
Ya hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak.
Bak gel.
Of bir dakika ortadan gitmeyin var ya direkt patlarsınız.
Evet Dynamike var. Brock var. sekiz bit var. Bittik. Bittik. Buradan yandan yandan ben bir atayım bakayım şöyle. Hop. Oğlum nereye vuruyorsunuz lan? Cama çerçeveye vurmayın. Hadi. Oy oy Monik.
Oha öldü, ikisi de öldü.
Monik, Monik ultim yok, ultim yok. Al, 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 al. Al. Sağdan git, soldan git. Burada kimse yok. Burada kimse yok. Bomba atıyorum. Deli gibi.
Aa yapamadım.
Oğlum çok ezik bu çar ya. Ne bu oğlum? Ne bu?
Küboş.
Atsın. Golü atın hadi.
Küboş atın.
At oğlum arkaya git.
Atsana öz.
Ya oğlum oy be. Aldım pası. Attım golü. Lia, Lia.
Of.
Gördünüz mü arkadaşlar? Lia Smurf. Abi gitme. Bir dakika. Dur.
Sersemledi.
Dersem neydi? Ben buradan bastırıyorum onların üstüne doğru. Ulti, ulti. Hazır mısın? Ulti. Allah! Beni, beni dojladı.
Küboş topu alıp git.
Beni dojladı. Tamam biri öldü. Brock geliyor.
Küboş burada.
Abi hayır ben öleyim. Dur bekle.
Öldürdüm.
Tamam tamam geliyorum geliyorum. Ulti doldurup ultiyle gitmem lazım ya.
Patladı.
Geliyorum. Hadi Monik bekle. Moniko bekle. Bekle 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 bekle. Çok güzel. Tamam şurada biri var mı? Yok. Oh shit. Aa gelmeyin. Allahu Ekber.
<laughs>
Aha biri öldü benim. Şeyim öldü. Suya öldü suya. Suya baloncuğum öldü.
Bekleyin bekleyin.
Geliyorum. Geliyorum. Allah.
Allah. İkisi de öldü. İkisi de ikisi de. Go go go.
Tamam tamam tamam. Koş koş. Koş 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 koş.
Go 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 go.
Pas at, pas at, pas at. Lan adama niye attın pası? Adama niye attın?
Gol olacak diye attım ya.
Pası adama niye attın abi?
Çubuğ sen çalıdan oyna.
Adamı.
Çalıdan çıkma çalılardan.
Tamam ben atıyorum şunlara. Atıyorum. Aha biri gitti. Biri gitti. Biri daha burada. Allah ben şimdi gidiyorum bak. Oo izledin mi?
Hop top bende.
Adamı deştim.
Al bunu.
Adamı deştim. Dur beni koru. Beni koru.
Bekle.
Beni koru.
Koruyorum, koruyorum.
Abi geldi. Brock geldi ya. Brock geldi. Oradan tabii bana vurur ya.
Ama Küboş'um öyle oynanmaz ki ne.
Ama yapacak bir şeyim yok ki. Ne yapayım ki?
Kine kine kine.
Ne yapayım? Oradan sıkıştırmış adam beni. Geliyorum. Geliyorum bekle beni. Ya bir gol ya arkadaşlar hadi ya. Arda Güler'i çağırın. Abi yardım edin. Alo. Tam geliyorum. Monik geliyorum.
Oha.
Monik. Monik. Monik.
Küboş.
Aldım.
Helal at.
Atıyorum.
At.
Ultiyle. Oo!
<laughs>
<laughs> Gol be. Gol gol gol. Oğlum nasıl yendik ama? Dün de Çek'e iki tane gol attık. Ben de iki tane gol attım arkadaşlar. Gördünüz.
Yendik.
Yendik be.
Şişirdik.
Akşama dolma pişirdik. Güzel oyunda. Rezil olmadım arkadaşlar. Gördünüz mü? Rezil olmadım.
Yok.
İşte bu.
Gel bir de knockout girelim.
Bak, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu çar knockout'ta olmayabilir ama ben sana söyleyeyim.
Gel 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 deneriz.
Bence olmayabilir. Bence olmayabilir knockout'ta. Hiç. Çünkü bir ve bir kalırsam ben ne yapacağım ki?
Güzelmiş ama.
Ne yapacağım yani adamlara?
Oo, burada değişmiş.
Oğlum bu ne ya? Bu ne ya?
Hadi bakalım göster bize şu e, beri, beri güçlerini.
Abi bak Emz olsaydım iyiydi. iyiydi. Ama bak görüyor musun? Takımda El Primo var şimdi.
Beri gelin.
Beri gelin, gelin beri.
<laughs>
Tam şuraya bir tane atıyorum. Bak buradalar kesin. Aha.
Aa küboş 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 hepsi hepsi sersemledi.
Tamam.
Hop hop hepsi öldü.
Dur. Oğlum bir tanesini ben almışım bir de. Nasıl oldu abi?
<laughs>
Sadece şey bir tane şey atmıştım. Şöyle bir tane.
Küboş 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 kü.
Evoş hadi hadi yapabiliriz. Aha geliyorlar yine aynı yerden. Enayi gibi. Enayi tarzı. Allah ulti atar.
O
Lan ultiyi duvara attı. Duvara attım ultiyi.
küboş.
Hadi lan El Primo versus El Primo.
El Primo versus El Primo.
Bakalım. Hadi El Primo. Bizimki de.
Bizimki daha güçlü herhalde.
Emin misin?
Yok, o daha güçlü.
O daha güçlü. Onun canı daha fazla. Hadi lan.
El Primo.
Hadi. Hadi. Hadi abi.
El Primo.
Hadi. Hadi lan.
Hadi hadi.
Hadi ulti. Ulti.
Hadi oley.
Helal lan sana. Adamsın lan.
Kazandık, kazandık, kazandık.
Adamsın lan. Aa, kazandık vallahi.
Bitti. Bunu da kazandık.
Helal be.
Küboş'um win'le kapatıyorsun artık.
Evet <laughs> arkadaşlar. Yani bu videoda yaptıklarımı sayıyorum. Bir. Brawl Pass'i fullledim. Berry'i aldım. Daha ne yapayım yani? Daha Daha ne yapayım?
Oo, vallahi var ya.
İki, e, sürekli win aldım. Üç maçta kazandık yani arkadaşlar. Siz de artık yani bir abone olup like atıp yorumlara da efsanevi yazarsanız size çok güzel, bu videoyu şu ana kadar izleyen herkese çok güzel bir sürprizim var.
Arkadaşlar sona kadar izleyenlere ödül. Yoruma berry yazan bir kişiye Brawl Pass Plus vereceğim. Hemen yoruma berry yazıp yanına oyuncu I D'nizi yazın.
Ve ve ayrıca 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 şu an yorumlara sabitlediğim linkten bu siteye hesap nokta com nokta tr'ye kayıt olan herkese size çok güzel yaz tatili çekilişimiz var.
Evet. Özel video özel. Orada da bin liralık çekiliş var.
Bir kişiye yüz Robux, bir kişiye iki yüz Robux, bir kişiye dört yüz Robux. Ayrıca bir kişiye Brawl Pass Plus, seksen elmas ve yüz seksen yedi elmas. Bakın altı kişi kazanabilir. Tek yapmanız gereken benim sabitlediğim linke kayıt olup buradan gelip beni takip edip hemen şu çekilişe tang tang tıklıyorsunuz arkadaşlar ve çekilişe katılıyorsunuz.
Evet.
Bakın buraya bin doksan kişi katılmış.
Bu kadar.
Buraya da beş yüz kırk altı kişi katılmış. Şansınız yüksek. Bence katılın. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.